Beraber, beraber, beraber. Daha çok, daha çok. Evet, evet, evet. Daha çok, daha çok. Evet, evet, daha çok dayı. Evet.
Abi aynı anda zıplamanız lazım. Aynı anda. Evet. Ritmi yakalayın. Aynen abi. Evet. Abi dayı sen de ağır ağır bas. Aynen. Evet ağır ağır. Hiç ağır ağır basmayı bozma. Daha hızlı basın abi. Olacak abi biraz daha.
Aşağı kaydırmaları lazım. Aşağıdan çalmaları lazım. Tam yokuşta olmaz.
Nasıl? Neyi?
Aşağı biraz indirmeleri lazım arabayı.
Yok be, hızlanamaz o araba.
Hızlanır.
Yok, hızlansa da kalır.
Aşağıdan bak şu ortadan alıp kaptırmaları lazım.
Bak gidiyor işte biraz daha.
Abi almaz.
Lan birkaç kişi daha alsa olur o iş ya.
Kamyon abi şey. Sen söyle. Tam dik rampada abi o. Tekerleğini yedi.
Bak bak şimdi bak 10 kişi oldu, bak şimdi nasıl olacak izle. Bak şimdi evet. Küçültelim abi. Evet aynen. Evet evet zıpla abi, zıplayın dayı. Evet. Hadi abi zıplayın zıplayın. Lan zıplasana da. <laughs> Evet bak gidiyor. Evet evet aynen. Evet. Hadi abi hadi abi.
Bence var ya şu arabayı tam tersini çevirebiliriz ben.
Nasıl ya?
Şu arkadaki arabayı. Bu tarafa doğru.
Bak orada birileri daha var. Onlar daha bilmezler. Herkes kamera çekmeye çalışıyor. Amına kodumun çocuğuna bak ya. Bak. Bak amına kodumun çocuğuna bak. Nereye gidiyor bak. Bak. Bak amına kodumun oğluna bak. Bak.